Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Ekim ayının ikinci haftası. Şimdi artık kestane zamanı. Ben de İstanbul taraflarında kestaneye en yakın ulaşabileceğim lokasyon olan Şile tarafına geldim. Buradaki kestaneler birazcık daha küçük, öyle hormonlu market reyonlarındaki, pazar reyonlarındaki gördüğünüz kestaneler gibi büyük değil. Daha böyle küçük ama tadı daha güzel, böyle şeker kestanesi dediklerinden. Bugün gelip kestane toplayacağım biraz. Sonrasında kendi kafama göre güzel bir yer bulursam orada çay eşliğinde birkaç kestane pişiririm. Bugün kendi L200 aracımla geldim. Namı diğer Bizon. Uzun zamandır Şile tarafına çıkamıyorduk. Bugün fırsat bulunca arabamla bir turlayayım dedim. Uzaktan göstereyim şöyle bir. Evet, bu benim kamp, dağ, doğada kullandığım arazi aracım. Daha sonrasında belki bunun detaylı çekimini de yaparım. Bakın böyle hep yerleri dökülmüş. Ama bunların içi boş. Muhtemelen buradan daha önce geçenler bunları doldurdu ya da hayvanlar aldı yedi bunları. Tabi ilerlerde ormanın derinliklerinde içi dolu olanlar var. Biz onları alacağız.
Evet, kestane aramaya devam ediyoruz. Ama bu mevsimler aynı zamanda mantar sezonu. Bakın etrafta bir sürü mantar var. Ben normalde dokunmuyorum ama şimdi elimde eldiven olduğu için şöyle gösterebilirim size. Bakın. Bunların cinsini bilmiyorum. Mantardan da anlamam. Ama şöyle büyük bir mantar göstereyim. Şurada var bir tane kopartmışlar. Yani böyle şemsiye mantarına benziyor ama şu ortadaki yüzük oynarsa zehirli değil diyorlar. Oynamasa zehirli diyorlar ama bu çok da benzemiyor sanki şemsiyeye. Ben ne toplarım ne dokunurum normalinde. Bakın yine bayağı büyük bir mantar. Burada da bayağı var. Muhtemelen bu zehirliyse bunların hepsi zehirlidir. Ama şurada bir tane çok zehirli olduğunu bildiğim bir mantar var. Bakın şu mantar özellikle böyle rengi, formu, şekli itibariyle aklımda kalmış. Bu son derece ölümcül, zehirli bir mantar olduğunu biliyorum. Bakın şimdi bir kestane buldum. Şöyle. Kestanenin boyutları bu kadar burada. Çok büyümüyor. Az önce bahsettiğim gibi. Kamera kapalıyken de bir tane bulmuştum. Şu şekilde. Bunlar doğal, organik kestane. Evet bakın. Bir tane daha var. Şu. Böyle tek tek dolaşıyoruz. Bakın burada var bir tane. Bir yere daha yeni düşmüş. Bu boyutlarda olanlardan topluyoruz. İçi açılmamış ya da açılmış ama düşmemiş olanlar. Evet, bu sene biraz geç kaldım galiba kestane için. Çok fazla bir şey bulamıyorum. Yere dökülen tohumlu hallerinde. Ama şöyle dökülenlerin sağına soluna bakınca bir tane sopa aldım elime. Bakın şöyle. Şurada bir tane gözüme çarptı. Bunlara bakıyorum. Herhangi bir kurtlanma yoksa, herhangi bir yara beresi yoksa bunları alıyorum. Şimdiye kadar böyle daha çok buldum. Yani tohumun içindense yere saçılmış vaziyette daha çok buldum.
Herkese selamlar arkadaşlar tekrardan. Bugünlük kestane toplama işlemini, kestane avı diyelim. Bunu bitirdim. Zaten çok fazla oyalanmadım. Maksimum 1,5-2 saat falan takıldım buralarda. Biraz da geç kaldım herhalde bu sene. Çok fazla toplayamadım böyle dediğim gibi yani 150-200 gram anca toplamışımdır. Bana bir öğünlük yetecek şekilde. Gördüklerimin çoğunu da almadım. Yani yabani hayvanlara bıraktım. Benden sonra gelenler olur. Onlara bıraktım toplasınlar diye. Ben bana yetecek kadarını topladım işin esası. Şimdi bugünlük hasılatı göstereyim. Şöyle bir tane poşet, tabii bu bez olsa daha iyi olur ama yanımızda bu vardı. Şimdi topladıklarımızı koyalım şöyle bir. Hasılata bakalım. Evet. Şu kadar toplamışız. Hepi topu. Dediğim gibi yani bu taş çatlasın 150 gram anca gelir. Çok bir şey yok. Kestanelerimizin boyu dediğim gibi şöyle minik minik ama tadı gerçekten çok güzel. Kestane yediğinizi anlıyorsunuz. Böyle tüylü kısmından falan hemen ayrılıyor. Pazardakiler gibi şey değil böyle hani ıslatacaksınız ondan sonra pişireceksiniz öyle kolay ayrılıyor falan. Öyle değil, bu böyle çıt çıt hemen ayrılıyor. Daha tazecik çünkü körpecik. Belki 2-3 saat önce dalındaydı yani bunlar. Böyle şimdi güzel bir yer bulmaya çalışacağım. Sonra ufaktan bir çay demlerim kendime. Ondan sonra da eve doğru dönüşe geçeriz. Malum yarın pazartesi mesai günü. Şimdilik böyle.
Evet arkadaşlar, kestane topladığım yerin yakınlarında bir yere geldim. Çok böyle bir yer aramadım. Hemen yolun üstü ama güzel yeşillikli bir alan. Hemen oraya masamı, sandalyemi koydum. Şimdi çayımı demliyorum. Onu göstereyim size. Suyum kaynamaya başladı. Suyum kaynadıktan sonra çayımı demleyeceğim. Daha sonrasında kestaneleri pişirmeye koyacağız. Evet, çayımızı demledik arkadaşlar. Şimdi ocaktan alalım. Biraz kenarda demlensin. Biz de o arada kestaneleri çizmeye başlayacağız. Gelelim. Şurada bıçağımız, kestanelerimiz. Evet, şimdi bıçağımızı çıkartalım. Şöyle Opinel'in 10 numarasını kullanıyorum ben. Yıllardır gayet de memnunum. Kestanelerimiz burada. Şimdi çok değil, elimizde kesmeden şöyle, evet, biraz böyle, biraz da yukarıdan aşağı şöyle kestik. Yeter. Evet, çayımız bu arada demlendi. Demleme aparatımızdaki süzgeç sayesinde demotu gelmeden süzebiliyoruz çayımızı. Bu arada kestaneler de yan tarafta olmaya başladı. Bakın süzgeç aparatı var böyle bunun ağzında. Bunun sayesinde otlar gelmiyor içerisine. Şimdi bunu termosumuza aldık. Ben size kestaneleri göstereyim ufaktan. Bakın kestanelerimiz olmaya başladı. Çok güzel kokusu da çıkmaya başladı. Ocağımızın altı yanıyor. Şöyle pişenleri ufaktan çevirelim.
Evet, kestaneler artık pişti, bu yüzleri de. Kendileri artık zıplayıp geri dönmeye başlıyor. Şöyle göstereyim. Evet, gayet güzel duruyor hepsi. Ocağımızın altını kapattık. Şimdi bunları tabaklamaya geçeceğiz. Evet, bagajdan hemen şöyle bir tabağım vardı. Bu tavanın takımı. Hemen onu getirdim. Şunu şöyle tutayım. Ocağın üstüne alalım. Boşaltalım. Şimdi size ne kadar kolay ayrıldığını göstereceğim. Kestiğim yerlerden ayırınca direkt ortaya çıktı kestanemiz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İstanbul'da da yapılabilecek bir kaç aktivite göstermeye çalıştım size. Yani İstanbul'da olabiliriz ama uzak değiliz bu tarz şeylere. Hemen yanı başımızda, evden böyle 40-50 kilometre uzaklaşınca bu güzelliklere erişebiliyoruz. Bu ortamları yaratmak biraz da bizim elimizde aslında. Bahane üretmektense ortam yaratmak daha kolay. Şimdilik böyle. Bana da afiyet olsun. Umarım canınız çekmemiştir. Görüşmek üzere.